İndirim Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bu hafta BİM marketlerinde gıda, temizlik ve ev aletlerindeki indirimleri inceleyeceğiz. Günlük indirimleri kaçırmamak için kanalıma abone olup takip edin. Sek yarım yağlı tost peyniri üç yüz lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz lira. Yörükoğlu tam yağlı taze beyaz peynir yüz elli lira. Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış yumuşak klasik beyaz peynir yüz kırk lira. bir litre çikolatalı süt kırk lira. Dost iki litre yağlı ayran elli lira. Eker süzme yoğurt altmış lira. beş kilo Dost yarım yağlı yoğurt yüz altmış lira. İçim üç kilo yağlı yoğurt yüz yirmi lira. Üçlü labne yüz lira. Pınar bir litre kefir kırk beş lira. Sek bir litre yağlı süt yirmi beş lira. Sek naneli ayran on bir lira. Sek çilekli kuark yirmi yedi lira. Dost bitkisel krema on dört lira. Kerem ballı kaymak altmış iki lira. Özlem et yarım kilo dana kangal sucuk yüz doksan lira. Bolca bir kilo hindi but kaplama yüz doksan beş lira. Yörükoğlu bir kilo tereyağı üç yüz otuz lira. Polonez ikili hindi jambon otuz lira. Pişmiş dana döner yüz lira. Milföy hamuru seksen lira. Böğürtlen doksan lira. Yaban mersini yüz on lira. Dilim çilek elli yedi lira. Berk yüz gram filiz siyah çay on üç lira. Jacobs çözünebilir kahve yüz on lira. Osamanlı dibek kahvesi kırk beş lira. Şalgam suyu acılı acısız elli lira. Limon ve nane aromalı içecek on dört lira. Pepsi ve Lipton çeşitleri otuz lira. Dimes elma aromalı içecek otuz beş lira. Siirt fıstığı iki yüz lira. Kavrulmuş fındık içi iki yüz lira. Ballı fındık ezmesi yüz on lira. Kuru erik elli lira. Ceviz içi yüz doksan lira. Cevizli pekmezli pestil yüz lira. Kabak çekirdeği elli yedi lira. Kinoa patlaklı fındıklı çikolata bar kırk lira. iki yüz gram karışık kuru yemiş kırk iki lira. Kıyılmış fındık otuz dokuz lira. Üçlü granola bar elli lira. Çörek otlu tuzlu bisküvi kırk lira. Yer fıstığı kaplama fındık kremalı gofret on üç lira. otuz üçlü çilekli mini tart kek doksan beş lira. Züber nohut cips çeşitleri otuz beş lira. Patates cips çeşitleri yirmi beş lira. Mısır çerezi on dokuz lira. Peros dört kilo sıvı bulaşık deterjanı yüz yirmi lira. Omo beyazlar ve renkliler için sıvı çamaşır deterjanı yüz seksen lira. Yoğun kıvamlı çamaşır suyu yirmi beş lira. Leke çıkarıcı temizleme spreyi elli beş lira. Bella sıvı sabun on sekiz lira. Leke çıkarıcı sprey yüz lira. Persil dokuz kilo toz deterjan üç yüz otuz lira. Bulaşık süngeri ikili ve üçlü otuz beş lira. Sıvı bulaşık deterjanı otuz lira. Clear şampuan yüz kırk lira.
Diş macunu elli lira. Dagi üçlü kadın iç çamaşırı yüz yetmiş lira. Dagi kadın askılı atlet yüz otuz beş lira. Kiğılı erkek boxer yüz yirmi beş lira. Kiğılı erkek atlet yüz yirmi beş lira. Yüzey temizlik havlusu altmış beş lira. Cepli sunum peçetesi kırk lira. Kapatıcı krem üç yüz lira. Flormar renkli lip balm doksan lira. Flormar ruj yüz lira. Diş fırçası kırk beş lira. Yüz serum çeşitleri yetmiş lira. Micellar water yetmiş lira. Erkek kadın parfüm çeşitleri yüz lira. Buharlı saç bakım tarağı altı yüz seksen lira. Mini figürlü masa lambası yüz lira. Yazılı neon led dört yüz lira. Manuel masaj aleti yüz lira. Vücut masaj fırçası yüz yetmiş lira. Besleyici bakım kremi doksan lira. Figürlü tırnak makası otuz lira. Mandal toka çeşitleri altmış lira. Kalem ve ince pil elli lira. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki indirimleri kaçırmamak için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.